Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ecem'le Direksiyon TV'desiniz. Ve bugün ne işliyoruz? Bugün yine çok şahane parklarımızdan birini yapacağız. Paralel park. İki araç arasına geri manevrayla paralel bir şekilde park etmeyi öğreteceğim size. Bir kere de park etmek isteriz. Hatta çok sorarız. Ben çok sorardım. Hani buraya nasıl tak bir kere de yanaşıyorsun? Bir kere de nasıl bir manevrada nasıl buraya giriyorsun? Ben bu sora sora öğrendim. O zamanlar YouTube yoktu ki. Uykularınız kaçıyor. Arabanızı AVM'lere götürüyorsunuz. Park edemiyorsunuz. AVM'lerde valelere veriyorsunuz aracınızı. Hiç gerek yok arkadaşlar. Yapın parkınızı. Rahat rahat alışverişinizi yapın. Hiç aklınız aracınızda kalmasın. Aracınızı nasıl güvenli bir şekilde bırakacağınızı da size gösterdim. Şuraya bırakıyorum ya da şuraya bir yere bırakacağım o videoyu da. Lütfen o videoma da bakın. İki araba arasına park ederken şimdi göstereceğim. Arkasında araç olmayan yerlere önce park yapın. Yoğun olmayan yerlerde çalışın arkadaşlar. Yoğun olmayan yerlerde, yoğun olmayan saatlerde çıkın ve parklarınızı geliştirin. Sizin bu işi geliştirmeniz için elimden ne gelirse yapacağıma söz vermiştim. Yapıyoruz. Küçük küçük yapıyoruz. Muhteşem şoförler, muhteşem sürücüler olacağız. Bilgili ve bilinçli sürücüler olacağız. Zaten bilgi oldukça bilinç de gelir. Bilgilendikçe bilinçleneceğiz. Bilinçlendikçe de farkındalığımız artacak. Bu aşamalarla gidecek. Hiçbir zaman trafik terörü estiren insanlardan olmayacağız. O trafik terörünü estiren arkadaşları zaten devletimiz topluyor böyle tık tık tık. Onlara biz haddini bildirmeyeceğiz. Biz yolumuzda olacağız. Bilgili ve bilinçli olacağız her zaman. Yeni pek çok adayımız var. Sürücü adayımız var. Trafiğe yeni çıkmış arkadaşlarımız var. Ehliyetini yeni almış arkadaşlarımız var. Çok yıllardır ehliyeti cüzdanın içinde kimlik gibi kullanan arkadaşlarımız var. Hani pek çok sürücü çeşidi var şu an trafikte. O sebeple de duyarlı sürücüler olmaya çalışalım, gayret gösterelim. Yani sürücünün iyisi duyarlı olanıdır. Ben hep öyle derim. Zaten oldukça kalabalık şehirlerde yaşıyoruz. Bir de birbirimizi ekstradan germeyelim. Park yapacak kişi zaten elinden geldiğince mümkün mertebe parkını hızlıca bitirmeye çalışıyordur. Neden yani yolun ortasında oyalanmaya çalışsın? Bilinçli sürücüler olmaya gayret ediyoruz. Bilinçli olduğumuz zaman çok rahat ederiz. Hem kendimiz rahat ederiz hem de trafiği rahat ettiririz. Bir ritmi vardır trafiğin zaten. O ritmi bozan insanlardan olmayacağız. Biz o insanlarla tartışmayacağız da tabii ki. Sakin, duyarlı ve mantıklı devam edeceğiz yolumuzda her daim. Evet, şimdi bir yer buldum. Çok güzel bir yer buldum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Güzel bir park yeri bulduğumu düşünüyorum. Böyle uzaktan gelirken Gördüm, şurayı gözüme kestirdim. Hemen baktım. Arabamı meyilleyerek, biraz içeriye doğru meyilleyerek baktım. Aa evet, burası bana çok sığarım, arabam sığar buraya diye düşündüm. Ve şu arabanın yanına gayet yakın bir şekilde bir karış boşluk kalacak şekilde yanaştım. Bakın o arabanın aynalarımı yan yana getiremiyorum. Aynalarımı yan yana getiremiyorum çünkü araç ters. Ne yapacağım? Böyle durumda işte kapı koluyla aynamı yan yana getirdim. Ama mesele o değil zaten. Mesele arka lastikleri eşitlemek. Şimdi arka lastikleri eşitliyorum. Aynamdan görüyorum. Geri vitese. Şimdi birinci vitesteydim. Vitesim birinci viteste. Vitesim birinci viteste. Durdum. Geri vitese aldım. Geri vitese aldım aracımı. Evet. Şimdi buradan bakın arka lastikleri eşitledim. Benim aracımla yandaki aracın arka lastikleri. Gördünüz mü? Lastikler, arka lastikler eşitlendiği anda, yan yana geldiği anda manevrama başlayabilirim. Evet. Lastiklerimi şimdi tam sağa çevirme zamanı. Tam sağa çeviriyorum lastiklerimi ve yarım tur açıyorum. Yarım tur açtım. Kesinlikle 1,5 turda kalmayacak aracınızın direksiyonu. Yarım tur açtım ve manevrama başlıyorum. Fren hiç yok, gaz yok. Sadece debriyajla geliyoruz. Ve gözüm nerede? Gözüm şurada. Şu aynamda. Sağ yan aynamda. Ne tarafa gireceksem o tarafta. O aynama bakıyorum. Geliyorum. Nereye kadar geldiğimi göreceksiniz. Bakın tampon kaldırımın üstüne çıkmaya başladı bakın. Trotuardayım, kaldırımdayım. Kaldırımın üstüne arka tamponum çıkıyor. Görüyor musunuz? Çıksın. Önemli olan çıkması. Bayağı çıksın. Evet. İndirdim. Arka tampon şu an çıktı. Bundan eminim. Bakın. Tampon şurada. Benim aracımın kaldırım şurada. Tamponu bayağı bindirdim üstüne. Şimdi burada tam sol çeviriyorum işte artık. Tam sol çevirdim lastiğimi. Yine hiç gaz yok, fren yok. Sadece debriyajla geliyorum. Gözüm gene burada. Gözüm yine bu aynada. Tampona bakıyorum. Kaldırımla tampona bakıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Aradaki mesafe nasıl da kapandı ve aracım paralel oldu. Bir kere de park ettik mi? Bakın ettik.
Aracımla, lastiğimle kaldırım arası paralel olduğu anda aracım da dümdüz demektir. Dümdüz. Dümdüz. Bakın. Burada işim bitti. Hemen vitesimi boşaldım. El frenimi cört diye çektim. İşim bitti. Ve kontağı kapadım. Tabii ki aracımı her zaman birinci viteste bırakıyorum. Düz bir yoldaysa. Bitti. Park bitti arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Her zaman park edebilirsiniz bu şekilde. Yolun karşısına birazdan park edeceğim. Aynı mantık, sadece ne yapacağız? Orada direksiyonumuzu ne tarafa gireceksek o tarafa çevireceğiz. Şimdi sağa park ettiğim için ben direksiyonumu sağa çevirdim. Ama sola park etmiş olsaydım direksiyonumu da sola çevirecektim. Birazdan göreceksiniz onu arkadaşlar. Park bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu lastikler, şu lastikler kaldırımla arasında paralel olduğu anda, yani şu dümdüz arasında mesafe kaldığı anda, paralel olduğu anda işimiz bitti. Aracımızı bırakıp gidebiliriz. Ne kadar kolay park ettiğimi gördünüz değil mi? Yani ne kadar süre? 2 dakika falan alıyor bu park. 2 dakikada her işinizi halledebiliyorsunuz.
İstanbul trafiği gibi yoğun bir trafikteyseniz eğer tabii ki bunu böyle yapmanız gerekiyor. Hızlı park etmeniz gerekiyor. Hızlı olmanız gerekiyor. O yüzden formüle ediyoruz. En kolay şekilde park edeceğiz. Parkımızı hızlıca yapacağız. Bütün olayı bu aynadan izledik. Her şeyi bu aynadan izledik, çözdük. Bu ayna bize her şeyi gösterdi. Ne kadar yakınız kaldırıma ve paralel miyiz, değil miyiz onu da buradan izledik. Ve parkımızı çok cani bir şekilde parkımızı gerçekleştirdik. Ve gideceğiz artık. Şimdi arabamız ne tarafta olursa olsun park etmemiz de o kadar kolay olur. Bu gösterdiğim park kaldırıma bindirerek, tamponu kaldırıma bindirerek gösterdiğim bu park yolun hangi tarafında olursanız olun aynı. Hiç fark etmiyor. Yani şimdi yolun karşısına park etmek isterdim ama ters yol. Böyle bir şey yapamam tabii ki. Gidiş geliş bir yol burası. O yüzden böyle park edemem ama sokak arası, birazdan bir mahalle arası bulacağım. Orada her iki yöne de park edebiliriz. Hadi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar giriş kadar çıkış da önemli tabii ki. Ne yapıyoruz? Buradan çıkarken sol sinyalimi verdim. Aynadan kontrolümü yaptım. Şu yan aynadan, sol aynadan kontrolümü yaptım. Kimse yok. Ve tam sol yapıyorum. Tam sol yapıp buradan çıkıyorum. Tabii ki mutlaka başınızı da çevirip, hafif çevirip bakın. Çünkü kör noktası olur aracınızın her zaman. Bütün araçların kör noktaları olur. Arkadaşlar yolda ilerlerken, yol alırken bu tarafta yer yok bakın park edecek. Ama şurada bir yer buldum. Hemen dörtlü flaşörlerimi açtım. Bunlar yanarken çıt çıt. Şöyle şu arabanın, şu boşluğa gireceğim. Şu arabanın yanına alabildiğince yanaştım. Bakın. Bir karış. Mesafemiz bu olacak. Ve sonra direksiyonumuz dümdüz karşıya bakıyor. Yani lastiklerimiz dümdüz karşıya bakıyor. Ve geri vitesi alıyorum artık. Geri vitesi aldım aracımı. Çünkü manevrama başlayacağım. Şimdi de sola yanaşacağım için ne tarafa yanaşıyorsam direksiyonu o yöne çeviriyorum. Tam sol yapıyorum önce. Tam sol çevirdim. Ne yapıyorduk? Yarım tur açıyorduk. Açtım. Yarım tur açtım, bıraktım. Direksiyonum hazır. Lastiklerim yarım tur açık vaziyette açıyla şu anda. Oraya girmek için hazır. Vitesim geri viteste. Manevrama başlıyorum. Ayağımı frenden kaldırdım. Debriyajı da hafif kaldırdım. Harekete geçti aracım. Gözüm artık burada. Bakın gözüm burada. Gözüm burada. Bakın burada gözüm. Ne yapıyorum? Geliyorum geri geri. Bakın. Şu.
Yavaş yavaş geliyorum. Tamponu kaldırıma bindiriyorum. Bindi mi? Bindi. Şu anda tamponu kaldırıma bindirmiş vaziyette. Bindirdim. Şimdi işte direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Gireceğim yönün tersini açtım direksiyonumu. Ve manevrama devam ediyorum. Ayağımı frenden kaldırdım. Debriyajı yarım bıraktım. Yavaş yavaş geliyor aracım. Yine gözüm burada tabii. Bu aynada. Bu aynada bakın nasıl yanaşıyor aracım. Paralel olana kadar, lastiğim paralel olana kadar devam ediyorum. Lastiğim paralel oldu. Durdum. Eminim. Şu inip bakmama bile gerek yok. Ama inip göstereceğim şimdi size. Vitesi boşa aldım. El frenin sesini duydunuz. Lastikler dümdüz karşıya bakıyor. Her şey bir formül, her şey bir matematik. Size bu formülleri öğretmek için varım. Onun için çalışıyoruz. Şimdi buradan çıkacağım. Çıkmanın da bir yöntemi var tabii ki. Öyle paldır küldür çıkmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki önce aracımızı çalışır hale getirdik. Ben istop etmediğim için sadece emniyet kemerimi takıyorum. Buradan çıkarken sağ sinyalimi verdim. Aynama baktım. Sağ yan aynama baktım. Dikiz aynama baktım. Kimse yok. Kontrollerimi yaptım. El frenimi indirdim. Direksiyonumu tam sağ kırdım. Kör noktama döndüm, baktım. Göz ucuyla hemen çıktım. Bu kadar.
İşte bu kadar arkadaşlar. Aracın arkasına paralel park. Şimdi benim size tavsiyem böyle bakmanız öncesinde. Neden? Eğer burada bir araba varsa, şurada da bir araba olsaydı sizin için şu anda erken. Böyle çalışın. Önünüzde bir araba olsun. O arabanın arkasına yanaşın ki şurada da bir araba olduğunda artık sıkıntı yaşamayın. Böyle bir araba bulun kendinize. Herhangi bir araba bulun. Onun arkasına yanaşın. Bu yöntemde biraz daha çünkü geniş bir alana ihtiyacınız var bu yöntemde. Hani böyle tam tek arabalık manevraları, parkları gösteriyorum size zaten. Bu tek arabalık böyle tam böyle tek bir arabalık yer için değil. Biraz daha geniş, uzun bir yer lazım. Hani iki arabalık mesafe lazım bu park için. Bu parkı çok rahat yapacaksınız ama öncesinde böyle çalışın lütfen. Hiç kimsenin aracına zarar vermemek için eliniz alışsın, ayağınız alışsın. Şu mesafelere gözünüz alışsın, o algoritmaya alışın diye bütün bunları bu şekilde yapın diyorum. Zaten zamanla iki araba arasında çok rahat parkınızı gerçekleştireceksiniz. Bu şimdilik böyle. Yolun karşısında da olsa, bu tarafında da olsa bu park tekniğiyle her iki türlü de çok rahat parkınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı yöntem, hiç fark yok. Sadece şu tamponu şu kaldırıma bindirdiğiniz anda hemen manevranızı tamamlıyorsunuz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi kendime bir yer arıyorum. Şurada gözüme kestirdim şurayı, bakın tam şurayı. Bakalım girebilecek miyim? Şöyle hafifçe meyillendim. İçeriye doğru hafif baktım. Baktım, evet, burası bana yeter. Burası bana yeter dedim. Evet. Şimdi hemen buraya doğru ilerliyorum. İki arabayı yan yana getiriyorum. Çünkü bu arabanın arkasına gireceğim. Aynalarımı yan yana getirdim. Vitesimi geri vitese taktım. Vitesimi geri vitese aldım. Direksiyondayım. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Bir açtım. Sadece bir tur çeviriyoruz ama pratik olsun diye bu şekilde anlatıyorum biliyorsunuz. Şimdi frenden ayağımı kaldırdım. Yavaş yavaş geliyorum. Gözüm nerede? Aynada. Sağ yan aynadayım. Gözüm sağ yan aynada. Tamponumu kaldırıma bindirmeye çalışıyorum. Bindi. Şimdi direksiyonumu geliyorum. Yine gözüm hemen aynada. Ara sıra arkaya bakmayı da unutmayın. Çocuk gelir, bir şey gelir, araba gelir. İhmal etmeyin. Bakın görüyor musunuz?
Paralel olunca bitti. İşte bu kadar arkadaşlar. Parkımız bitti. Direksiyonumuzu hemen 1,5 tur döndürdük. Dümdüz hale getirdik lastiklerimizi. Vitesimi boşa aldım. El frenimi çektim. Kontağı kapadım. Bire taktım. Artık aracımı terk edebilirim. Tabii ki flaşörleri unutmayın. Şimdi aşağı inip gösteriyorum. İşte. Görüyorsunuz. Şu boşluğu görmenizi istiyorum. İşte. Paralel park bu. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizlerle yoluma devam ediyorum. Sizlerin sayesinde, sizlerin verdiğiniz destekle, sizin ilginizle bu kanal yoluna devam ediyor. Ben yokken de siz vardınız. Ben varken yine beraberiz zaten. Sizlere elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bu işi öğretmeye çalışıyorum. Beni geçeceksiniz. Ben kimim ki yani? Beni sollayıp geçeceksiniz. Hiç merak etmeyin bu bilgide. Yapmamız gereken çok önemli iki iş var. Abone oluyoruz, bir de zile basıyoruz. Zile basıp kaçın. Zili mutlaka çalıştırın. Neden? Çünkü zile basmazsanız ben bir video attığım zaman bildirimler size gelmiyor. Bana soruyorsunuz. Hocam işte video atmışsın, haberimiz yok, geri dönmüşsün hocam, hiç haber vermiyorsun. O kadar üzülüyorum ki. Ya ben bas bas bağırıyorum burada. Çünkü tek isteğim size bunu öğretebilmek. Başka hiçbir amacım ve dileğim yok burada. Tek idealim bu. İyi şoförler, farkında ve bilinçli şoförler, sürücüler olmanızı sağlamak. Tek isteğim bu. O yüzden ne yapmalıyım başka bilmiyorum hakikaten. YouTube'a falan mail attım. Dedim başka bir yolu var mı bunun? Dedim hayır yok dediler. Oradaki abone ol butonunun yanındaki zili çalıştırmayı öğretmen lazım seni takip eden kişilere dediler. Peki dedim. Bunu iyi tarif etmediğimi düşünüyorlar. Lütfen benim yüzümü kara çıkarmayın. Abone oluyoruz, zile basıyoruz, kaçıyoruz. Hiç kimse size bir şey demiyor. Bırakın YouTube çalışsın sizin için. Niye yoruluyorsunuz? Yorulmayın. Ben bir video attığımda size tak diye gelsin video. Her gün her gün de Ecem'le Direksiyon TV'ye videosu çıkmış diye bakmayın. Onu da yapmayın. Diyorum ya, arkanıza yaslanın ve videomun çıkmasını bekleyin. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir de Instagram hesabım var. Hani oradan da yetişmeye çalışıyorum. Oradan da kısa kısa videolar paylaşıyorum. İşte videom geliyor, videom yakınlaştı, videom hazırlık aşamasında falan diye oradan da bildirimlerde bulunuyorum. Lütfen oradan da takip etmeyi unutmayın. Hani iki türlü de çalışıyor yani hesaplar birbirine destek oluyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel ve güvenli sürüşte kalın. Kemerinizi lütfen takmayı unutmayın. Kemer güvenliktir, kemer candır. Kemer bizim her şeyimiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.